Duyanlara, duymayanlara. Herkese yepyeni bir videodan selamlar. Umarım haliniz, vaktiniz, keyfiniz yerindedir. Beni soracak olursanız eh diyelim, siz bu videoya beğeni atar da kanala da bir abone olursanız çok daha iyi olacak. Evet, bu videomuzda da Apple T V'nin başlıktan da anlayacağınız üzere daha önce hiçbir kanalda görmediğiniz ya da duymadığınız dört tane özelliğini keşfettim. Ondan bahsedeceğim. Apple T V dört K üçüncü nesil. Tabii ki ilk aşamada genel özelliklerinden bahsedeceğim. BİLENLER için de kullanırken öğrendiğim, deneyimlediğim, bilmediğinizi düşündüğüm dört tane özelliği videonun ilerleyen kısımlarında bilenler ve bilmeyenler olarak videoyu gördüğünüz gibi iki kısma böldüm. Ürün hakkında bilgi sahibi olup da sadece bu dört özelliği öğrenmek için gelenler de direkt olarak o kısma atlayabilir. Hadi yine iyisini sizin için böyle bir güzellik de yaptım. Siz direkt oraya geçebilirsiniz. Bilmeyenler de burada kalsın. Ben ürünün özelliklerini ve şeklini sizlere göstererek anlatmaya başlayayım. Biliyorsunuz artık Apple kullanmaya başladığınızda Apple kendi içerisinde bir ekosistem kurmuş ve diğer ürünlerin özelliklerini bunlarla birlikte kullanabildiğinizi öğrendiğinizde otomatikman diyorsunuz ki ya ben niye böyle bir rahatlık varken farklı bir cihaz kullanayım ki? Direkt olarak Apple'ın bu ürünlerine neden geçmeyeyim ki diyorsunuz. Apple kullananlar beni çok çok iyi anlayacaktır, buna eminim. Şimdi gelelim biraz ürünün görseline, nasıl özellikleri var, kaç çeşit, onlardan bahsedeyim sizlere. Aslında bu iki model olarak üretilmiş. Ürünün tasarımını da göstereyim sizlere. Şu şekilde gösterebilirim. Gayet hoş bir tasarımı var. Arka tarafını çevirdiğim zaman bir tane Ethernet kablosuyla bağlantı yeri görüyorsunuz. Güç kaynağı var, bir de H D M I ile bağlantı sağlayabiliyorsunuz. Cihazın etrafında çok fazla bir şey yok ama en kötü tek özelliğini söyleyebilirim. Şu şekilde göstereyim size. Bakın, parmağımı bastığımda burada bir parmak izim çıkıyor. Aslında bu iki tipte yapılmış. Biri altmış dört gigabayt, biri de yüz yirmi sekiz gigabayt. altmış dört gigabaytında sadece Wi-Fi özelliği var. Wi-Fi ile bağlantı sağlayabiliyorsunuz ama yüz yirmi sekiz gigabaytlık olanı evet bir tık daha pahalı. Wi-Fi'dan ziyade Ethernet kablosuyla bağlantı sağlamanızı tavsiye ederim. Wi-Fi o kadar etkili olmuyor maalesef. Ethernet bağlantısı her zaman çok daha güvenilir ve çok daha hızlı. Bunun da bilgisini bir ara not olarak geçmiş olayım. Detaylıca bir göstermiş olayım sizlere. Kumandamıza da gelelim. Kumandanın da hemen şuradaki gördüğünüz kısmı dokunmatik yüzeyi. İleri geri sağ sol yaparaktan yönlendirme sağlayabiliyorsunuz bu alanda. Tabii ki tuşlardan da yapabiliyorsunuz. Yan tarafında da bir tane bas konuş düğmesi var. Kumandaya konuşabiliyor. Siri'ye istediğiniz şekilde sesli komutlar verip kumanda üzerinden de açmak istediğiniz filmi komutunu buradan verebiliyorsunuz. O yanı çok çok güzel olmuş. Tasarımı da gayet şık. Üzerindeki tuşlar da az, öz ve sade. Hemen arka detayında da yine Apple'ın Tabii ki vazgeçilmezi kendi logosu. Yani anlayacağınız tasarım olarak da ciddi manada şık. Neyse neyse, konumuz içindeki teknoloji. Apple T V'nin en büyük avantajı içerisinde sunduğu akış kolaylığı. Netflix, Disney Plus, Apple T V, kumandayla oynayabileceğiniz oyunlar, gerçekten hepsinin de keyfi bambaşka. Apple T V'nin arayüzlerinden biraz bahsedeyim. Arayüzlerini göstereyim daha doğrusu. Hiç bilmeyenler ve bu kısımları merak edenler için şöyle bir gezinmeye başlayalım bakalım. Hemen bu kısmında Apple T V izleyebiliyorsunuz. Arcade Game oyunlara buradan giriş yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi buradan herhangi bir oyun oynayıp yine mağazadan da oyun satın alabiliyorsunuz. Burada bir sürü oyun var. Ve bu kumandanın dokunmatik yüzeyi sayesinde buradaki oyunların hepsini çok iyi olmasa da oynayabiliyorsunuz. Filmler kısmına da direkt olarak buradan geçiş sağlayabiliyorsunuz. Mağazaya gittiğiniz zaman mağazada satın almış olduğunuz filmleri izleyebiliyorsunuz. Burada hop ana menüye iki kere tıkladığınızda direkt olarak filmler bölümüne gidiyor ve buradan şöyle aşağıya doğru indiğimizde burada da tekrardan filmler kısmına geçiyor. Bu ana menüde de Blue T V, Disney Plus, Exxen, Gain, Netflix, YouTube hepsine buradan çok rahatlıkla ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda fiyatına göre filmler olarak da üç liraya kiralayabiliyor. beş doksan dokuza, yedi doksan dokuz, dokuz doksan dokuz filmine göre fiyatları değişiyor tabii ki. Hem satın alma hem kiralama işlemi de yapabiliyorsunuz. Biz genel olarak kiralıyoruz zaten. Özellikle de AirPlay ile iPhone'unuzdan bağladığınız televizyona görüntü aktarabilmek çok büyük bir özellik. Şimdi bu Apple T V dört K'nın içerisindeki birkaç özelliğe de değineyim sizlere. Öncelikle dört K H D R desteği var. Bu izlediğiniz içeriklerin çok daha canlı, çok daha efektif olmasını sağlıyor. Eğer akıllı televizyonunuz da bu dört K'yı destekliyorsa o zaman bu keyfin sonuna kadar çok rahat bir şekilde varabiliyorsunuz. Ama tabii ki başlangıçta da dediğim gibi şunu da söylemekte fayda var. Ethernet kablosuyla bağlamış olsanız bile internet hızınızın yüksek olmasını tavsiye ediyorum yani. Heh, şimdi o bilinmeyen özellik kısmına gelenler de bu kısma gelmiştir. Sizinle birlikte onlara da anlatayım. Siz de hoş geldiniz tekrardan. Örnekleriyle birlikte hepsini göstereceğim. Rahat olun. Öncelikle evrensel olarak kullanılan herhangi bir kumandayı bu kumanda yerine kullanabiliyorsunuz. Sallıyorum, bu kumandayı kaybettiniz. Tabii ki kaybetmeyin. Pahalı. Ya da dediniz ki ulan bu kumanda eskimesin. Ben bunun yerine farklı bir eski kumanda ya da daha çabuk eskitebileceğiniz bir kumanda var. Onu kullanmak istiyorum dediğinizde farklı bir kumandayı bu Apple T V'ye bağlayıp kullanabiliyorsunuz. O yüzden şunu şöyle ayırayım. Hadi geçelim, onu göstereyim sizlere nasıl yapabildiğinizi. Evet, geldik. Elimizde şöyle bir kumanda var. Kumandayı göstereyim sizlere. Şimdi ayarlar kısmına normal Apple T V'nin kumandasıyla geliyoruz. Ayarlarımıza girdik. Buradan Aşağıya kumandalar ve aygıtlar dediğimiz zaman aşağı kısımda gördüğünüz gibi öğrenilen kumandalar diye bir seçenek var. Buna tıkladığınızda birden fazla aygıtı denetleyen evrensel bir kumanda kullanıyorsanız başlamadan önce kullanılmayan bir aygıt seçin diyor ve başlat diyoruz. Bizden istediği diğer kumandanın yukarı düğmesine basılı tutun. İlerleme seçeneğini gösterdi. Aşağı tuşuna basılı tutuyoruz. Sol yan tarafa basılı tutuyoruz. Sağ yan. OK tuşu, geri tuşuna basın diyor. Ona basılı tutuyoruz. Ve son olarak ana menüye dönme tuşuna da basmamızı istiyor. Ve aygıtı bu şekilde tanımladı. Gördüğünüz gibi buna herhangi bir isim verip kalsın Tekno Online'ın T'si bitti diyelim. Artık işlemi tamamen bu kumanda üzerinden yapıyorum. Oynatma düğmelerini ayarla. Bunları yapmamıza gerek yok. Tamam dediğimiz zaman artık bu kumanda üzerinden de geçiş sağlayabiliyorum. Uygulamalar arasında kullanım sağlayabiliyorum artık bu kumandayla. Ha, tabii ki ek olarak şunu da söylemekte fayda var. Biz o kumandayı tanımladık ama televizyonun kendisinin de kumandasını kontrol edebilmek için, yani hem Apple T V'nin hem de televizyonun sesini ve aynı zamanda bağlamış olduğunuz hoparlörün sesini de bu kumandayla kontrol edebiliyorsunuz. Bu kumandayı hem televizyonun kumandası hem de kullanmış olduğunuz ses sistemin kumandası olarak ayarlayabiliyorsunuz. İkinci söyleyeceğim özellik ise ses kalitesiyle alakalı bir durum. Herhangi bir film izlediğinizde konuşma sesleri kısık ama arka plandaki müzik veya ses efektleri ciddi manada çok rahatsız edici olabiliyor. Bunu geçen ben yaşadım. O yaşadığım kısmı sizlere birazdan ek görüntü olarak göstereceğim. O an filmi izliyorum. İlk giriş kısmında sesler yavaş az geliyor, tamam mı? Hani konuşma sesleri falan az geliyor. Ses de en yüksekte. Bir şimşek çaktı, bir yerimden fırladım <laughs> var ya, görmeniz lazım. O kısmı size hem bu özellik kapalıyken hem de açıkken gösteriyorum. Hadi şimdi ona geçelim. Şimdi ses kalitesiyle alakalı göstereceğim özellikse bütün özellikler şu anda kapalı. Bu kapalı haliyle öncelikle filmimize bir giriş yapalım. Filmi en başa aldık. Televizyondan alıyoruz şu anda sesi. Ses en yüksekte mi? Evet, en yüksekte olması lazım. Tam böyle filme giriş yapıyor. O gün ben izlerken J B L açıktı. Şu anda J B L'e bağlamadım ama. Abi ses bir kısık geldi. Dedim ki şunu biraz arttırayım. Ses en sonda olsun. Sesi arttırdım. Giriş kısmına bakın şimdi. Burada durduruyorum. Şu şimşek sesi öyle bir geldi ki resmen yerimden fırladım, biliyor musunuz? <laughs> Devam ediyorum.
İkinci şimşek sesini de duydunuz. İkincisinde de tam böyle sesi kısarken yakalandım. Bunda da patladı mesela. Bunda da yerimden kalktım, ürperdim. Bu kapalı hali olan özelliği de hemen geliyorum. Oradaki özellikleri de açıyorum. Görüntü ve ses. Öncelikle diyalogları iyileştir diyorsunuz. Diyalogları iyileştir, yüksek sesleri azalt, dolaşma tıklamaları ve ses efektleri ve müzikler. Şimdi o sahnelere tekrardan gidelim. İkinci şimşek de gelsin, onun da sesini duyun. Bu ani gelen sesleri azaltmak için birebir bir özellik. Bunu da kesinlikle yapmayı unutmayın. Üçüncü özellikse tabii ki birçoğunuz biliyordur ama uygulama içi satın alımları da kapatabiliyorsunuz. Yani şimdi ne var bunda? Bunu yapmak çok da zor değil diyebilirsiniz ama ben sırf bu durum yüzünden faturası kabaran birçok da insan gördüm. Herhangi bir çoluk çocuğu var. Sürekli ya oyun satın alıyor ya da film satın alıyor. Fatura şişmiş de şişmiş, şişmiş de şişmiş. O yüzden bu özelliği nasıl kapatabileceğinizi de gelin hemen onu da göstermiş olayım. Uygulama içi satın alımları da genelden aşağıya indiğinizde sınırlamalar var. Bu kapalı normalde. Sınırlamaları açmak için parola girmeniz gerekiyor. Parolayla onaylayabiliyorsunuz. Ben bir parola belirlemiştim zaten. Girdikten sonra aşağıya iTunes Store yazıyor. Uygulama içi satın alımları ya da satın alma ve kiralamaları buradan engelle deyip sınırla deyip kapatabiliyorsunuz. Bu da herhangi bir uygulama veya oyun alma işlemine engel olabiliyor. Bunu da bu kısımdan kapatabiliyorsunuz. Dördüncü ve son özelliğimiz de bu kumanda ilk geldiği zaman bu dokunmatik yüzeyi kullanabiliyorsunuz direkt olarak. Sallıyorum, kullandınız ama çok iyi bir hissiyat vermedi. Bu dokunmatik yüzeyin de nasıl kapatılacağını göstereyim sizlere. Sadece buradaki tuşlarla çok daha rahat kullanılıyor. Bence hadi gelin onu da göstermiş olayım. Son olarak özelliğimizi de kumandalar ve aygıtlar kısmına geldiğimizde burada tıklama dikdörtgeni yazan seçeneğe tıklıyoruz. Burada tıkla ve dokun, yalnızca tıkla seçeneklerini görüyorsunuz. Yalnızca tıkla dediğiniz zaman üstündeki dokunmatik yüzeyi iptal edebiliyorsunuz. Sadece tıklayarak kumandayı da kullanabiliyorsunuz. Diğer türlü dokunmatik yüzeyinde istemsizce hareketler de olabiliyor. O yüzden bunu kullanmak bizce daha mantıklı. Ve bu şekilde de videomuzun sonuna geliyoruz. Bu söylediğim bilgiler işinize yaradıysa videoya bir beğeni atmanızı ve kanala da abone değilseniz abone olmanızı sizlerden isteyebilirim. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki inceleme veya karşılaştırma veya içeriklerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.